Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim güzel soruları çözmeye devam. Benzeri arkadaşlar MSÜ sınavında vardı. Sorumuz şu. Ezgi yatay masadaki kitabın üzerine silgiyi koyarak F kuvveti uyguladığında silginin kitapla birlikte hareket ettiğini görüyor. Silginin kitaba göre konumu değişmediğine göre 1. Kitabın silgiye uyguladığı sürtünme kuvveti iki yönündedir. Zeminin kitaba uyguladığı sürtünme kuvveti bir yönündedir ve kitaba etki eden net kuvvet iki yönündedir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar sorumuza başlayalım çözümüne. Silgi kitapla birlikte hareket ediyorsa silgi ile kitabın ivmeleri aynıdır. Yani kitabın ivmesine A kadar desem arkadaşlar silginin ivmesi de A kadar olur. Arkadaşlar soruyu çözdüren kitaptır. F kuvvetiyle bu tarafa doğru çekince kitabı hem üstten arkadaşlar hem de alttan sürtünme kuvveti etki eder. Peki bu tarafa doğru gidince hareketin ters yönüne doğru kitaba üstten bir sürtünme kuvveti, aynı şekilde de alttan da harekete ters yönde kitaba bir sürtünme kuvveti etki eder. Arkadaşlar üst üste olan cisimlerde sürtünme kuvveti etki tepki kuvveti gibidir. Yani birisi için bir tarafa doğruysa diğeri için diğer tarafa doğrudur. Peki kitabın silgiye uyguladığı sürtünme kuvveti bu tarafa doğru. Aynı şekilde bunu sormamış ama dikkat edelim. Kitaba etki eden sürtünme kuvveti yerden böyleyse masaya etki eden sürtünme kuvveti de etkiye karşı tepki tam bu tarafa doğrudur. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Kitabın silgiye uyguladığı sürtünme kuvveti iki yönündedir. Arkadaşlar kitabın silgiye uyguladığı sürtünme kuvveti iki yönünde, yani bu tarafa olmalı ki ivmelendiren kuvvet sürtünme kuvveti, hareket ettiren silgi sürtünme kuvveti oluyor. Birincisi doğru. 2. Zeminin kitaba uyguladığı sürtünme kuvveti bir yönündedir. Zeminin kitaba uyguladığı sürtünme kuvveti tam tersi yönde, kitabın tersi yönündedir hareketin. 2 de doğru arkadaşlar. 3. Kitabı etkeden net kuvvet iki yönündedir. Arkadaşlar kitap bu tarafa doğru hareket ettiği görülüyorsa kitap etkeden net kuvvet iki yönündedir. Bu da doğru. Cevap şıkkımız Edirne olur.